C H P'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik askeri müdahale tehdidine ve Maduro yönetimine ilişkin açıklamalarda bulundu. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Ekrem İmamoğlu, iktidarın dış politikasını ilkesiz olarak niteledi. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun otoriter yönetimine dikkat çeken Ekrem İmamoğlu, Türkiye'nin bu süreçte yanlış bir pozisyon aldığını savundu. İmamoğlu, hükümetin şaibeli seçimleri tanıdığını ve Maduro yönetimiyle yakın ilişkiler kurduğunu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nin olası müdahalesine de karşı çıkan Ekrem İmamoğlu, bunun uluslararası hukukun açık ihlali olacağını ifade etti. Askeri müdahalelerin küresel ölçekte istikrarsızlık ve kaos yarattığını vurgulayan İmamoğlu, çözümün güç kullanımı değil, Birleşmiş Milletler Şartı ve Venezuela halkının iradesi olduğunu dile getirdi. Açıklamasında Türkiye'deki hukuk ve demokrasi vurgusunu öne çıkaran Ekrem İmamoğlu, dış politikanın iç hukukla doğrudan bağlantılı olduğunu söyledi. İmamoğlu, kendi ülkesinde adaleti tesis edemeyen bir iktidarın uluslararası adalet çağrısı inandırıcı olamaz ifadelerini kullandı. İktidarın şahsi ilişkiler üzerinden yürüttüğü dış politikanın Türkiye'yi etkisizleştirdiğini savunan Ekrem İmamoğlu, şahsi angajmanlarla yönetilen Türkiye'nin sesi cılız çıkmıştır değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin taraf tutan değil, ilke savunan bir ülke olması gerektiğini belirtti.